Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar aldığım puanlar böyle Tats dörtten gidelim. Bakın sadece yirmi, yirmi maçta dört yüz puan kastım galiba. Bakın e, Tats dördün sıfır puanından başladım. yüz kırk sekiz maçtan başladım. Şu an maçımızın sayısı yüz yetmiş. Yani toplamda yirmi dört maç attım. yirmi dört maçta üç yüz puan mı ne kastım ya? Evet, üç yüz puan oluyor, evet. yirmi dört maçta üç yüz puan. Bakın şöyle puanlar alıyorum. Eksi kırktan başka hiç eksi yemedim. Bir eksi bile yemedim. Bakın bakın hiç eksi, bakın sıfır eksi. Şuna bir bak ya. Şuna bir bak. Bir eksi bile yok. Neyse arkadaşlar. Rankımız da böyle, e, hiç vakit kaybetmeden hemen oyunumuza geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik. Şimdi şuraya atlayacağız bu arada. Ee, başka yere atlamayız zaten. Bu arada arkadaşlar bugün çok sakin bir şekilde oynayacağım. Sadece on üç puan sonra alt Asna'ya tats bir oluyoruz. Bugün hesabı inşallah Fatih yaparım, olmazsa da yarın. Hadi bakalım, hayırlısı diyelim arkadaşlar. Şimdi şuraya atlayacağım bu arada. Her zamanki gibi pingimiz havalarda uçuyor. Let's go atıyorum ama on beş dakika doksan sekiz saniyeden sonra atı oluyor. Gerçekten pingimiz var yani. O güzel. Arabamız var abi. Süper. Zaten ben buraya bu araba için inmiştim ve doğru inmişim. Şimdi biraz bekleyeceğim. Evden silah alırım öyle. Arabaya gidelim. O güzel. Vallahi süper. Ee? Aa. Nerede bu botlar? Lan ben buraya bot için inmiştim ama. Ya abi oyun bizle dalga geçiyor ya. Bot için inmiştim ama. Bot için inmiştik ama işte bot yok arkadaşlar. Buraya bakalım, burayı lootlayacağım bu arada. Alan Nova'ya verdi. Hemen gidip Nova'da pussam. Bu arada dün akşam video çekmiştim ama arkadaşlar hayallerim yıkıldı ya. Hayallerimle oynadı bu telefon. Videoyu çektim, bitirdim, bir bakmışım video çekmemişim. Yani iki saat boşuna konuşmuşum yani. Allah, hayal kırıklığı. <laughs> Hemen buraya lootlayalım arkadaşlar. Direkt Nova'ya ışınlanalım. Bu arada arkadaşlar sizlerle bir şey paylaşacağım ama şimdi değil. Videonun videoyu bir birkaç dakika sonra size bir şey söyleyeceğim. Biraz bekleyin. <laughs> Ben de bekleyeyim. Bir dakika. Şöyle lootlayalım. Sürpriz var size. Ee, söylemeyeceğim, yoksa söylersem sürprizi kaçar.
Şimdi şunu alalım abi. Ay manifanika fakana fakika. Bir dakika. Tamamdır. Arkadaşlar, ben artık hile kullanıyorum. Ne hilesi kullanıyorsun diye sorarsanız speed hilesi arkadaşlar. Şimdi arabayla buraya sadece yirmi saniyede ışınlanacağız bakın. Arkadaşlar beğendiniz mi hileyi? Size de söyleyeyim mi linkini? Bu hileye aylık iki yüz doksan dokuz lira veriyorum ben. Şimdi şurada pusalım. Bu arada dün burada pustuk, artı on sekiz bin aldık ya, hatırlamıyorum tam. Ama güzel maçtı yani. Thompson attım bu arada. Ya da Thompson niye atıyoruz ya, şunu atalım. Ee, şunu at abi, şunu da at, tamamdır. Thompson candır yahu. Bizim ihtiyacımız olan şey sadece kit ve enerji, bir de iki seviye kask. Hemen şurayı da lootlayayım. Burada sabaha kadar pustum arkadaşlar. Bu arada ben dizi izleyeceğim alan gelene kadar. Sizi bilemem. Siz de zaten sizin gözünüzde sadece bir saniye oldu. Arkadaşlar nasıl bir yere geldimse bakın. Dün bakın dün en son attığım maçta alan tam tamına bakın. Şöyle bir alan vermişti abi bakın. Şöyle anlatayım. Şöyle bir alan. Bir dakika. Bir dakika hemen çizeceğim şimdi. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. Bakın dün akşam bir dakika ben normal çizeyim. Tam tamına şöyle bir alan vermiş. Yani bununla aynı bir alan. <clears throat> Şimdi de aynı alanları vermiş. Yani bu ne demek oluyor? Tabii ki de şansımız yaver gitti. Bu arada iki tane kilimiz var.
Peki ya bu iki tane kill nereden geldi diye sorarsınız. Ya da soracak olursanız. Bir tane bot vurdum, sonra adam geldi. Adama da eğimimi kilitledim, bekledim, vurdum. <clears throat> Tamamdır. Esnedim ben bir an. Bu oyun arkadaşlar win alırsak hemen tasvir oluyoruz. Tasvir olursak mükemmel artı mükemmel olur arkadaşlar. Hesaba sadece yedi sekiz ya da on beş maç atarsam hesap biter. Şimdi <clears throat> bekleyelim bakalım <clears throat> alan ne zaman geliyor. on dört kişi kalmış. Sabaha kadar bekleyelim. Video uzun olsun bu arada. Hemen kısızlık olmasın. Şimdi biz telefonumuz ısındığı için ne yapalım? Tabii ki de vantilatör açıp telefonumuzu soğutalım abi. Şöyle soğusun biraz telefonumuz. Oha, yanıyor yanıyor. Hmm, Redmi Note sekiz Pro kullananlar bilir arkadaşlar. Telefon yanıyor. Peki ya neden yanıyor? Çünkü telefon nasıl bir yapıldıysa artık oynadığı her, yani attığı her oyunda full artı full F P S ver, verdiği için ısınıyor. Yani Note dokuz Pro mesela bunun kadar ısınmıyor. Çünkü o oyunlarda fazla bir şeyi göstermiyor. altmış F P S vermiyor yani P U B G'de. Ama yeni güncellemeyle gelecek. altmış F P S. Adam geldi. Aa, adam atladı öldü lan. Bu mal mı ne ya? Lan adam atladı öldü. Salak ya. Bir dakika yan. Yan ne ya lan? Tamamdır abi. Güzel loot yaptık arkadaşlar. Adam mal bu arada. Atladı öldü abi. Tamamdır. Biz burada bekleyelim. Alan zaten bizde. F P S düşüş yapalım. Tamamdır. Bu kadar. Sabaha kadar bekleyelim arkadaşlar. Şimdi neyden konuşalım? Bu arada ücretli Fatih'e kastırmak isteyenler açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirler. Fiyatlar üç yüz yetmiş T L, taç kademesinden üç yüz T L.
Şimdi arkadaşlar bekleyelim. Bu arada benim kendi hesabım iki tane Fatih hesap satılık bu arada, almak isteyenler alabilir hesapta. Ee, neler var onlar hakkında konuşayım. Hesap sezon on bir, sezon on altı Fatih iki milyon, iki buçuk milyon popülerliği var. Ee, onun sezondan on dörde kadar full R P yüz var. Almak isteyenler Instagram'dan ulaşabilir, açıklama kısmındaki linkten. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, günde artık beş tane video atamıyorum. Yeniden kusura bakmayın, şimdiden söyleyeyim. Artık günde üç video. Hmm, önümde adamlar var. sekiz kişi kalmış. Ama dün alan böyle vermedi. Dün en son alan şöyle vermişti arkadaşlar. Şöyle bir alan vermişti arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle bir alan vermişti dün. Hmm. Kill almayı oynamayacağım bu arada. Hiç gerek yok. Bakalım burası kaç metre, bir dakika. Ee, yüz altmış metre orası. iki yüz elli burası. yüz altmış artı iki yüz elli kaç yapıyor abi? Ee, üç yüz değil dört yüz on metre. Şu alan dört yüz on metre arkadaşlar. Yani bayağı uzun bir alan. Şu alanda otuz kişi olabilirdi ama yokmuş. Bu arada az önceki adam gerçekten salak ya. Atladı öldü abi. Bakın ama çok iyi yere geldi değil mi bu arada? Alan tam bize verdi. Hmm, alandayız hala. Biz burada bekleyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar. Bekleyelim bakalım ne oluyor. Telefon çok ısındı bu arada. Adam geldi.
Oha. <laughs> Adam yatmış buraya. Yuh yani. Neyse biz yine alandayız zaten. Hiç şey yapmaya gerek yok. üç x adamda kaldı ya, tüh. Ya da burada mı ya? Merdivende unuttum, evet. Tamamdır abi, süper. Biz artı on çalsak yeter ama yine almamız gerekiyor bunu yapmak, bunu almak için. Lan. Tüh ya, nasıl patlamaz? Ha tam sargı basıyor. Abi ya. <laughs> Arkadaşlar adam. Aa. Ben kaç kill aldım anlamadım. Solda bir şey yazdı ama. Süper abi. Ya abi sağ dönmedi ya. Adam beleş win aldı. İnşallah artı on üç almışızdır. on altı çok iyi tasvir olduk. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Siz adamsınız bu arada.